Kanalımda bugün sizlerle sarımsak aromasını içine çeken yumuşacık ve oldukça da lezzetli fırında soslu tavuk tarifim var. Gerekli olan malzemeler karşınızda. Açıklamalar kısmında her aşaması detaylı biçimde yazmakta. Tavuk ve sos malzemelerini bir kap içerisinde bir araya getiriyoruz ve tavuğun her yanına gelecek şekilde güzelce karıştırıyoruz. Ve ardından üzerini streçleyip en az 3 saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Bu sayede daha yumuşak oluyor ve sosu iyice içine çekiyor. Fırın kabını tereyağlıyoruz ve soslanmış, dinlenmiş tavuklarımızı üzerine diziyoruz. Üst üste gelmeyecek şekilde. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda yaklaşık 1 saat pişiriyoruz. Yapmanız gereken şey bu kadar basit. İster pilavlarınızın yanında, ister salatalarınızın üzerinde, isterseniz de çocuğunuzun yemeğinin içine küçük küçük doğrayarak bu lezzetli ve yumuşacık tavuğu tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.